Demek gidiyorsun benim yanımdan. Son sözünü söyle, konuş öyle git. Umudum kalmadı şimdi yarından, yaralı bırakma, burada öl git. Söyle, neden benden kaçıyorsun hep? Gözünden ateşler saçıyorsun hep. Benim gibi sen de yanıyorsun hep. Elveda diyorsun, burada öyle git. Ceylan gözlüm, bana sakın darılma. Çağırdın da beni, gelmedim mi yar? Ben zaten vurgunum temiz aşkına, yıllarca hep seni sevmedim mi yar? Verdiğim mektubun sureti bende. Dolabın içinde, elis gözünde, her okuduğumda yaşlar gözümde, yokluğuna acı çekmedim mi yar? Her şeyi terk ettim senin yüzünden. Gündüzler kara, geceler kabus. Ağladım yaşarttı inan gözümden. Bu feryadımı duy, duy be azizem. Nereye gitsem orada ağıt var. Duvarlarda asılmış kağıt var. Mazide hatıra, inan yadım var. Bir garip gibi kaldım azizem. Biz de azgın dalgalar gördük köpük köpük. Göğsümüze çarpardı kurşun gibi Osman. Yine yıkılmazdık, dağ gibiydik. Biz de serseri duvarlar ördük. Adımız yazılıydı. Ardımıza bakmadan giderdik açık mevzilere. Yalın ayak leke Osman. Ayaklar nasırlı. Biz ne sahipsiz mezarlar gördük oyuklardan. Tarihler silinmiş, kemikler fırlamış, sahiplendik atamız diyerek. İhanetin üstüne giderdik Osman. Eli kınalı elleri öperdik. O zaman mertlik vardı. Hayal gibiydik. İşte biz böyle yaşadık yırtık mihtanla. Biz böyle aldık toprağı. Biz babadan böyle alıştık Osman. Böyle alıştık Osman. Böyle alıştık Osman. Sevdiğini kaybetmişsin, yeni öğrendim. Verdiğim öpücük belki tesellim olur. Sen hala siyah karayı bağlıyor musun? Yoksa beni de görünce ağlıyor musun? Peçeni ne olur aç da yüzün gözüksün. Seni çok sevdiğimi bak herkesler görsün. O el alemin sözüne kanıyor musun? Yoksa gizlice odanda ağlıyor musun?
Hep yalan söyledin, içmedim dedin. O gün bugündür yüzünü görmedim dedin. Kalbime inen ilk aşkı gömmedim dedin. Peki ne oldu da iç çekip ağlıyorsun? Biliyorum, biliyorum aşkın gülüm acın çok büyük. Biter mi sırtında bunca o çektiğim yük? Bana bakıp da yoksa daralıyor musun? Eski aşkın gelip akla ağlıyor musun? Biliyorum gecelerin çok zor geçecek. Durmadan o akan yaşı kimler silecek? Bitmez bir kadehle yaranı dağılıyor musun? Yoksa bir onu bir beni görüp ağlıyor musun? Ağlıyor.